Merhaba arkadaşlar, AyTasarım kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu bilekliğin başka bir modelini çalışacağım. Evet, aynı zincirle tekrar. Şöyle zincirimi bir göstereyim arkadaşlar. Bu şekil. Şurasını paraşüt ipiyle kapattım. Böyle bağladım. Daha rahat çalışayım diye. Burada zincir e, bu şekil. Bu zincir böyle elimde vardı. Bana böyle bir çalışma yapmaya karar verdim. Gayet de güzel oldu. E, elinize böyle zincirler geçerse böyle bir çalışma yapabilirsiniz. Evet, şimdi buradaki şeyi göstermem lazım. Şu halkalar karşılıklı gelmesi lazım. Bu şekil. Karşılıklı çalışacağım için e, mutlaka halkaların yan yana gelmesi lazım. Yoksa istediğimiz e, modeli, performansı yakalayamayız. Evet. Şimdi bu kaç santim bir de ona bakalım. Şöyle on dört santim. Evet, şöyle on dört santim. <clears throat> Şurasını paraşüt ipiyle kapatacağım için e, buradaki mesafe çok önemli değil. Evet. Şimdi arasında kullanacağım bit kristallerim var. Bu metal rengi. Bir de siyah kullanacağım. Şöyle göstereyim. Evet, ikisi de bit kristal arkadaşlar. Ee, buna farklı boncuk da kullanabilirsiniz. Mesela sekiz numara boncuklardan da kullanabilirsiniz. Yani illa kristal olacak diye bir şey yok. Ee, sekiz numara boncuk da kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet, bu şekil. Şöyle. Ama ben bugün kristalle çalışacağım. Bu arada misinamı göstereyim. on altı numara misina kullanıyorum. Ee, iki kat yapacağım misinayı. Bu misina çok güzel. Çok rahat çalışabiliyorum bununla. Bunun için bununla çalışacağım. Çünkü e, buradan iniş yapacağım için misinanın veya ipin gözükmemesi lazım bu kenarlardan. Evet, şimdi bir sabitleme yapacağım arkadaşlar. İğnem ve misinem.
Misinenin boyutunu bir metre kadar tuttum. Şöyle birleştirdim. Ee, buraya sabitleme yapacağım şimdi. Şuradan bu halkaya sabitleme yapacağım arkadaşlar. Evet, sabitlememi yaptım. Şimdi buradaki halkaya boş geçiyorum. Hemen alttaki halkadan giriyorum. Evet. Şimdi burada bir tane bit kristal alıyorum. Şöyle buradan geçiyorum. Bir alta geçiyorum. Elimi çeviriyorum. Şimdi iki tane bit kristal alıyorum. Şu karşıki halkadan geçiyorum. Bir alt halkaya geçiyorum. Evet, şuraya bir tane aldım. İki tane ile devam ediyorum. Orası daha güzel duruyor tekle başladığım zaman. Şimdi karşıya geçiyorum. Elimi çeviriyorum. Bir alt halkaya geçiyorum. Evet, iki tane alıyorum. İpimi alıyorum bu tarafa. Karşıki halkadan geçiyorum. Evet, bu şekil olacak arkadaşlar. Hemen bir alta geçiyorum.
Karşıdan çıkıyorum. Evet, bu bayağı kolay ve görüntüsü çok güzel olan bir bileklik olacak. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen bir alta geçiyorum. Evet, elimi çeviriyorum. Burada e, ipi gevşek bırakmamak lazım. Çok da sıkmamak lazım ki duruşu güzel olsun. Hemen alta geçiyorum. Evet, iki tane alıyorum. Karşıki halkadan çıkıyorum. Bir alta indim. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Bu şekil buraya kadar geliyoruz arkadaşlar. Şuraya kadar. Evet, bitimine geldik. Şu sonra sıraları da göstereyim arkadaşlar. Evet.
Evet, son sıraya geldim. Şimdi burada bir, iki, bir, iki. Şurada bir halkam fazla. Şöyle orayı yine siyahla kapatacağım arkadaşlar. Hemen karşıya geçiyorum. Evet, burayı çıkaracağım. Orayı nasıl çıkaracağım şimdi? İpime zarar vermeyeyim. Evet, bunu çıkardım. Evet, burayı da bitirdim. Şimdi paraşüt ipini geçireceğim.
Evet, şöyle böyle değişik bileklikleri çalışmayı seviyorum arkadaşlar. Gerçekten farklı çalışmalar oluyor. Burada sabitleme yapacağım. Dönüyorum. İpi biraz gezdirmem lazım. Yine aynı şekilde aralardan aşağı doğru ineceğim. Şöyle çok sıkmadan düğüm atacağım buraya. Attım. İlerliyorum. Tekrar bir düğüm atıyorum. Evet, ve misinamı keseceğim. Şimdi evet, bu şekil. Burada şimdi bunun kapamasını yapacağım arkadaşlar. Şurada örmeme gerek var mı? Yok. Evet. Bir düğüm atıyorum.
Burası da aynı. Evet, bu kapanmaları genelde ben e, paraşüt ipiyle yapıyorum arkadaşlar. Halka, zincir, papağan pek kullanmıyorum. E, çünkü biraz sıkıntılı onlar. Herkes kullanamıyor. Bu daha kolay, daha güzel duruyor. Kullanımı da daha güzel oluyor. Yani daha rahat oluyor. Çünkü zincir ve papağanı herkes kullanamıyor. Bunu da söyleyeyim. Çünkü evet, bu daha rahat kullanılıyor ve daha sağlam oluyor. Bazen zincirlerde halkalar çıkıyor. Yani her halka güzel olmuyor. Çıkıyorlar bazen. Bu daha kullanışlı olduğu için ben genelde bunu kullanıyorum. Evet. Şimdi evet, bunları ben şey koyacağım şimdi.
Ucuna böyle uç uca koyduğumuz şeyler var. Böyle metaller var. Bunlardan koyarsanız bu da güzel duruyor. Evet. Bu arada kanalıma abone olursanız yüklenen videolardan haberdar olursunuz. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi evet, değişik çalışmalar yapacağım. Onlardan haberdar olursunuz. Evet, bu soğuması lazım. Ve bitmiştir. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.